Merhaba arkadaşlar. Bu akşam yine işinize yarayacağını düşündüğüm bir küçük bir ders yapmaya çalışacağım. Burada örnek bir tablo hazırladım. Müşterilerimizin adı, soyadı, borç ve ödeme tarihleri var. Biz burada sayfaya geldiğimiz zaman ödeme tarihi gelen müşterinin boyanmasını istiyoruz. Böyle satır olarak boyanmasını, otomatik olarak yapmasını istiyoruz. Bunun için çok basit bir kodla bu işi yapabiliriz. Hemen geliştirici menüsünden Visual Basic tarafına gidiyoruz. Burada sayfa 1 arkadaşlar, bizim borç listemizi ismini verdiğimiz sayfa, sayfa 1'dir gördüğünüz gibi. Sayfa 1'in içerisine bir şöyle bir şey yapıyoruz. Worksheet Activate'i seçiyoruz buradan. Yani worksheet'e gelindiği zaman. Ve şunu yazıyoruz. Önce bir değişken tanımlıyorum. Dim x as long diyeyim. Ondan sonra for x eşittir 2 to sayfa 1 sayfa 1 nokta range a'nın örneğin 50 bini 50 bininci satıra kadar nokta end xlab nokta row diyoruz ve bir döngü oluşturduk. Şurada next diyoruz arkadaşlar. Tek yapmamız gereken şudur. Diyoruz ki eğer c date parantez içinde range aslında şöyle yazabiliriz. Sayfa 1'deki range hücre, hangi hücre? D'nin x'i eşittir vba nokta date ise then. Şurada bir end if yazıyoruz. Tamam. Bir döngü yaptık. Bir de if dedik. Eğer dedik. Eğer dedik sayfa 1'deki D'nin değeri bu tarih ise ne yapsın? Şunu yapsın. Yine şöyle yapsın. Sayfa 1'deki range diyoruz. Parantez tırnak içinde A'nın x'i. A'nın x'i diyoruz ve iki tırnak içinde iki nokta üst üste tekrar ve yine tırnak içinde D'nin yine V x'i nokta interior nokta tema color eşittir x ile tema diyoruz. Tema. X ile tema mesela accent 2'yi seçelim burada. Bir renktir arkadaşlar. Bu kadar. Yapmamız gereken buydu. Şimdi ben şurayı kapatayım artık. Mesela ben sayfa şurada bugün ayın 18'i, birkaç tanesinin tarihi 18 yapayım. Mesela bu 18 olsun, şu 18 olsun, şu 18 olsun. Bugünün tarihi bunlardır. Ben buradan sayfayı kapatayım istiyorsanız.
Makro olarak kaydetmemişim. Kaydedeyim masa üstüne. Borç listesi. Borç listesi ikili çalışma kitabı diyorum ve kaydediyorum masa üstüne. Tamam. Şimdi ben burada borç listesini açtığım gibi sayfa borç listesinde dikkat ederseniz ödeme tarihi gelenleri burada boyadı gördüğünüz gibi. Ben şuradan örneğin renkleri kaldırayım. Renk yok. Mesela sayfa 1'e gittim. Tekrar geri geldiğim zaman gördüğünüz gibi tekrar bunların ödeme tarihi geldiği için boyadı. Siz tabii bu mesela şu renk güzel değilse örneğin şuradan tema 3 diye diyelim. Şöyle sayfaları değiştirdiniz mi hemen bakın bu şekilde boyadı. Tekrar rengi kaldırayım. Örneğin bilgisayar tarihini ileri alayım. Yarın olsun. Yönetici olarak çalıştır. Mesela date diyorum 19.04.2022. Tarihi bir gün ileri aldım. Şöyle bir sayfalar üzerinde dolaşmam yeterli. Gördüğünüz gibi ayın 19'u budur ve bunu boyadı. İşinize yarayabilir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Başka bir derste görüşmek dileğiyle.